Of ablacığım, neredesin ya? Anan işte geldi. Hoş geldin ablacığım. Hoş buldum Firdevsciğim. Hadi ne duruyoruz, geçelim.
Sonunda döndük, gerçekten bana ilaç gibi geldi ama bir o kadar da yoruldum. Firdevs ablam gelmiş, hiç haber vermiyorsun.
Canım, o kadar kaldınız, nasıl haber verebilirdim? Gelin hanım, tatil nasıldı? Ne tatili ya? Yani o kadar uzun kaldınız ki tatil gibi geçmiştir diyorum. Ya evet anneciğim, biraz öyle gibi oldu, güzel geçti ama biz çok yorulduk. Hadi babacığım, içeriye geçelim. Ablacığım, görüyorsun işte, sana anlattığım gibi ya güzelim, neden bana ihtiyaç duyduğunu anlıyorum. Şu kıza gününü göstermek lazım. Sakin ol, ben buradayım, bir şekilde halledeceğiz.